They say we're young and we don't know. We won't find out until we grow.
Well, I don't know if all that's true, 'cause you got me and baby, I got you. Babe, I got you, babe. I got you, babe.
They say our love won't pay the rent. Before it's earned, our money's all been spent.
I guess that's so we don't have a pot, but at least I'm sure of all the things we've got. Babe, I got you, babe.
Bu arada unutmadan şunu söyleyeyim. Bu hafta çarşamba günü, yani ayın kaçı oluyor? Ayın 6'sı saat 21'de Aslan 07 kardeşim, motorcunun akıbeti bir hediye çekilişi yapacak. 2000 abone çekilişi. Hani ona konuk olacağım. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular olur veya öğrenmek istediğiniz bazı şeyler olur. Orada ufak bir sohbet yapacağız. Oraya beklerim, hepinizi davet ediyorum. Motorcu hikayelerinden merhaba arkadaşlar. Bugün Mondial Z-one'ın üzerindeyim. Motor 0, henüz 6 kilometrede. İşte garajdan çıkardım. Daha doğrusu bayiden çıkardım. Dükkana getirmiştim. Havalar çok soğuk. Birkaç gündür binemiyordum. Bugün ilk defa bir ufak bir sürüş yapacağım bununla. Şimdi bu motoru neden aldık? Bizim sürücü kursumuz var Antalya'da. Adalet Sürücü Kursu Sakarya Bulvarı'nda. Hani bu motosikleti A2 ehliyeti verebilmek için aldık. Geçtiğimiz hafta kullandığım Mondial Cheetah 100R bu artık A1 sınıfına düştü. Eskiden bütün A2'lerin hepsini o motorla veriyorduk. O artık A1 verebileceğiz o motorla. En az 11 kV'lık bir motosiklet lazımdı A2 sınıfı ehliyet verebilmek için. Onu da tercihimizi Mondial'den yana yaptık. Sürücü kurslarının çoğu da zaten bu motoru alacaklar. Mondial kurslara özel bir kampanya yapmış bu motosiklette. Normalde şu an liste fiyatı 5700 lira falan. Ama sürücü kurslarına 4900 lira gibi bir rakam var.
Şimdi bu motorla ilgili hoşuma giden gitmeyen ilk izlenimlerle ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Hani motoru tabii test etmek benim haddime değil. Ben ne tecrübem buna yeter ne de bilgi birikimim buna yeter ama ilk gördüğüm, fark ettiğim birkaç şeyini söyleyeceğim. Şimdi iyi yönlerinden bir tanesi abi motosiklete 18 litrelik depo koymuşlar. Ben ilk başta şaka yaptıklarını falan zannetmiştim ama bildiğin 75 liralık benzin aldı makine. 17 litreden fazla benzin aldı. Bu da yakıt değerlerini ölçersen makinenin aşağı yukarı neredeyse bir depoyla 500 kilometreye yakın benzinle uğramadan mesafe demek. Bu böyle bir makinede daha bu kadar benzin alan bir deposu olan ben bilmiyorum. Varsa da haberim yok, görmedim. Bu iyi bir şey yani. Benzinliğe çok fazla uğramanıza gerek yok bu makinede. Depoyu doldurun aga. Gidin gidebildiğiniz kadar yani. Diğer hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi titreşimi az. Şimdi elde ve ayakta titreşimi zaten neredeyse hiç hissetmiyorsunuz ki bu makinelerde genelde hani Çin mallarında çok fazla bir titreşim alırsınız. Sadece depoya dizlerinizi yasladığınız zaman deponun hani motorun kendinin titreşimini az bir miktar alıyorsunuz. Ama onun dışında el ve ayakta sizi rahatsız eden veya canınızı sıkan bir titreşim kesinlikle yok. Tabii makineyi de çok fazla sıkıştırmadım. 7000 devir üstüne hiç çıkmadım. Biraz rodaj yapacağız işte o sebepten. Ama hani rahat gidişinde dediğim gibi bir titreşim, sizi rahatsız eden bir özelliği yok. Balansörlü makine. Şimdi Mondial bunu alabileceği en kalitesiz tekeri almış. Ya bu kadar rezil bir teker olmaz. Bayiden çıktım dükkana gelirken iki kere neredeyse düşüyordum bu teker yüzünden. Abi dimdik süreceksin bunu. Yok hafif yatayım böyle viraja gireyim falan yok. Bildiğin araba çevirir gibi çevireceksin. Direksiyon çevirerek döneceksin. Ya da ilk iş bunun tekerleğine gidip değiştireceksin. Hani paranın alabileceği en kalitesiz tekerlek olduğunu düşünüyorum üstündekinin. Markasına bile bakma ihtiyacı duymadım bu sebepten. Karbüratörlü bir makine. İşte ciklesi var. O şekilde çalıştırabilirsiniz. Bir de öne tek disk koymuşlar. Keşke çift disk koysalardı. Hani panik frende falan biraz bu sarsma veya çekme yapabilir. Arkada zaten kampana. Ya malum abi uygun fiyatlı Çin'den çok da fazla bir beklentimiz yok yani. Ama gene de iş görür. Hani kötü değil. Güzel bir egzoz yapmışlar. Hoş bir sesi var. Tok bir ses veriyor. Tom ivmelenmesi fena değil, gayet iyi. Amortisörlerini beğendim diyebilirim. Biraz teknolojiyi her yerden kasıp da amortisöre sanki biraz para vermişler gibi makinede.
Şimdilik Mondial'den söyleyeceklerim bu kadar. Biraz daha test edince daha detaylı konuşacağız. Haftaya da bu ehliyetlerle ilgili yeni işte hangi motor hangi ehliyeti kullanacak, artık bu yasa çıktı, onunla ilgili bir video yapmayı planlıyorum. Kendinize ve motosikletinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.